San Andreas'ın önceki bölümlerinde. Hikayemiz Carl Johnson'ın yani namı diğer CJ'in Liberty City'ye gelmesiyle başlar. CJ'in 5 yıl sonra Los Santos'a dönmesinin sebebi annelerinin öldüğünün haberini almasıdır. Bir an önce evine dönmek istemektedir fakat LSPD polisleri CJ'in olduğu taksiye baskın yapar. Bu polisler aslında oldukça yozlaşmış polislerdir. Carl Johnson'ı tanıyorlardır ve onun üzerindeki paranın uyuşturucu parası olduğunu iddia ederek CJ'in parasına çökerler. Memur Tenpenny Carl Johnson'a bu aralar ne yaptığını sorar. Aslında bunu sormasının amacı Carl Johnson'a ne zaman ihtiyaçları olursa avuçlarının içinde olduğunu anlamasını sağlamaktır. Carl Johnson bu aralar bir şeyler yapmadığını, uyuşturucudan tamamen temizlendiğini, yeni bir hayata başlamak istediğini söyler fakat memur Tenpenny buna inanmaz. Polisler yol boyunca CJ'yi zorbalar. Ona bir şekilde işlerini yaptırmak için uğraşacaklarını söylerler ve bu süre içerisinde uslu durmasını emrederler. Carl Johnson'ı ellerinde tutmak için başkasının öldürmüş olduğu bir silahı sanki Carl Johnson'ın silahıymış gibi delil olarak aldıklarını söylerler. Aslında silah Carl Johnson'a ait değildir. Hatta muhtemelen bu silahla kendi polis arkadaşlarını vurmuşlardır. Yani aslında Carl Johnson'ın Los Santos'a geldiği gibi hiç işlemediği bir cinayet de üstüne kalmıştır. Tüm bu yaptıkları yetmezmiş gibi bir de Carl Johnson'ı düşman bölgeye yani Ballaların bölgesine bırakırlar. CJ bir bisiklet bulur ve oradan hızla uzaklaşarak evine döner. Eve girdiğinde duygusal bir an yaşar. Daha önceden annesiyle olan anılarını hatırlamaya başlar. Çocukken bu odalarda yaptığı tüm yaramazlıklar kulağında çınlanır. Tam bu sırada elinde beyzbol sopasıyla eve hırsız girdiğini düşünen Big Smoke görünür. İlk başta CJ'yi tanımaz ve neredeyse onu bayıltacaktır. CJ'in yıllar sonra tekrar mahalleye dönmesine çok sevinir. Big Smoke'la birlikte annesinin cenazesine katılırlar. Cenazedeyken Sweet ve CJ arasında bir tartışma çıkar. Sweet, Carl Johnson'ın uzun süredir mahalleye dönmemesinden dolayı ona çok kırgındır. Mahallede birçok tanıdıkları öldürülmüştür fakat CJ 5 yıldır hiçbir cenazeye katılmamıştır. Mahallede işler hiç iyiye gitmiyordur. Sanki sıra onlara da gelecekmiş gibi düşünür. Cenaze çıkışında Ballalar tarafından tezgaha düşürürler ve ufak bir çatışma çıkar. Arabaları kurşunlanır ve patlar fakat neyse ki hiç kimse zarar görmez. Arabaları patladığı için bisikletlerle ara sokaklardan izlerini kaybettirerek mahalleye dönerler. Mahalleye döndüklerinde Sweet, Carl Johnson'a ne zaman geri döneceğini sorar. CJ ise buralarda işlerin çok karıştığını gördüğü için mahallede kalacağını söyler. Bu sırada Ryder, CJ'in tipine takmış durumdadır. Üstüne başına çeki düzen vermesini, kendileri gibi renkli giyinmesini, saçını başını tıraş etmesini ister. Ve bu konuda o kadar ciddidir ki bir sonraki gün CJ'yi berbere bile götürecektir. Ve bu bölümümüz burada son buldu. Şimdi yeni bölüme geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler. Git ve Ryder'la görüş. Sokağın aşağısında oturuyor. Gidelim bakalım. Hemen şuradaymış zaten. Telefon çaldı.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
Evet, bizi uyarmak için aradı. Girelim. Göreve devam edelim Ryder'la.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Konuşmalarına hayranım ya.
Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Her zaman hazırız.
Ah, yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Göstereyim şimdi nasıl araba kullanılır. Ryder'la birlikte berbere git.
Hey, Reese still run the barbershop?
Öncelikle şu şeyi bir kapatalım.
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
Radyo istasyonunu kapatalım da başımıza bela olmasın.
And the way I left that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got 5 minutes, I be cutting you like a DJ. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Konuşmalarını tamamlasın öyle gireyim.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
Evet, önce bir tipimizi değiştirmemizi istedi ısrarla. Berbere girmek için ayaktayken sarı işarete doğru git. Adam ısrarla bizi gerçekten berbere getirdi ya.
Here's the chair, CJ.
Duralım bakalım nasıl bir şey yapalım. Çok sade bir şey yapalım. Çok uğraşmayalım. Paramız zaten çok yok. 150 dolarımız var. Bıyık yapsak nasıl olur? Güzel oldu. Fena değil bence. Çok para harcamak istemiyorum. Sezar ve Top Sakal. İkisini birlikte yaptı galiba. En pahalısı neymiş? 352 en pahalısı buymuş. Jerry kıvrımı. Aa, yok. Afro sakal nasıl olur peki? Yok, yakışmadı. Asker 500. Zaten buna paramız yetmiyor da. Klasik bir şey yapalım ya. Çok şey yapmayalım. Bıyıklı mı yapsam ya? Çok uygun hem. Standart Sezar nasılmış ki? Sadece 50 dolar mı vereceğiz? Hiçbir şey yaptırmayıp 50 dolar. Verelim ya, bunu alalım. Bu sendekiyle aynıymış zaten. Bu nasılmış? Tamam, hadi bunu alalım çıkalım.
Dad used to get a cut just like that.
Daha sonra bir ara geliriz.
Hope you stick around longer this time.
270 dolarımız da cebimizde kaldı. Hiko Baba gibi bir şey olduk.
Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, CJ. Want to get us something to eat.
Temizliyorlar falan.
I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Şimdi de yemek almaya gidiyoruz. Yemek yemezsen kilo verirsin. Yememeye devam edersen de sağlığını kaybedersin. Kırmızı çabuk sağlığını gösterir. Kırmızı çubuk. Yemek yediğinde azalmış olan sağlığını geri kazanırsın ama çok yersen de şişmanlarsın. Bu oyunun da böyle bir özelliği vardı. Gerçekten her şeyi ne kadar düşünmüşlerdi. Diğer oyunlardan daha farklı kılan özelliği de bu bence. Bizi almak için siparişi verelim hemen.
Come on, just pick something.
Left alt. Double şey alsak. Double mı alsak? Double alalım. Çok para harcamayalım. Satın almak için space'e bastık.
Enjoy, sir.
Çok fazla alınca bir de bu diyordu galiba. Full rack.
Have a nice, cheesy day.
Ne kadar almamız lazım ki?
Here you go, enjoy.
Yeter desek. Bence yeter. Ryder çok tedirgin bir şekilde bekliyor. Soygun yapacak galiba.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster. Oh, shit.
Gözlük takmış bile. Oy.
Run.
This pizza parlor's no pushover.
Ryder'ın arabasına bin. Hiçbir pizzacı kolay lokma değildir.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Hadi Grove'a gidelim. Neyse öldürmeyeceğim seni kanki. Senin bir suçun yoktu. Ryder'ın işiydi bu. Aracın freni kullanmak için space'e basacakmışız. Nasıl bir fren arkadaş? Ryder'ı götürelim evine. Artık burada bir bitirelim. Bir kontrol edeyim. İlk bölümü çok uzatmayalım. Denemek için açmıştım ama yayını verebildim mi, veremedim mi, net mi, kötü mü onlara bakamadım. Ses ayarı yapabildim mi bakamadım. İlk bölüm böyle olsun. Şimdi Ryder'ı bırakalım. Duruma göre devam ederiz.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Evet, Sweet'le görüşüp buradaki boyama görevlerine geçebiliriz ama şimdilik devam etmeyelim. Bir kaydedip kapatalım.